Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lanetli bebeğin gizemini çözmeye devam ediyoruz. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bu serimizin devamını istiyorsanız like'a abanmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lara abanıyorsunuz. Sen oradaki bunu izleyen kişi eğer devamını istiyorsan like'a bas hemen. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, e, biliyorsunuz ki biz Miran, ben ve Baran kaldık arkadaşlar. Son bölümde çok olaylar gelişti. Aşırı inanılmaz şeyler yaşandı. Hemen üst kata size bir göstermek istiyorum. Ee, bunların başı olan biz bebeği bulduk arkadaşlar. Bunların başı kesinlikle şu bebek yani. İnanabiliyor musunuz? Bu bebek, ben aynaya baktığımda çıktı karşıma, konuştu yani. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Yani biraz e, korkutucu.
İnanılmaz. Evet, aşırı korkutucuydu bu arada. Baran da çok korkuyor. En son Baran'ı alacak diye çok korktuk. Aynada çünkü Baran'ı falan söyledi. Bir şeyler etti bu bebek de. Biz Erva, Ecrin ve Irmak'ı kaybettik arkadaşlar. Görüyorsunuz bebek oldular. <laughs> Ensen gözüme çok komik geldi.
Allah Allah. Adam kafayı yemiş ya.
Allah Allah.
Baran çok üzülüyor herhalde alınacağı için ama Baran...
Abi almayı düşünmüyorum.
Baran bence oraya oturma ya.
Niye?
Baran bu ne?
Bu ne lan? <laughs>
Bil- Bilmiyorum ki. Allah Allah.
Aa, yok oldu. <laughs> Ay çıldıracağım ya.
Ya ben de diyorum bir şey batıyor bana ama anlamadım ya.
Allah Allah, nereye gitti abi bu ar arkanda da değil de neyse. Yani ee, bizim bu arada ee, bilmiyorum ama bunları sırtlayalım, geri getirmemiz lazım yani bunları.
Acıdı abi.
Bunları.
Bunlar mı?
E tabi canım, biz bunlarsız ne yapacağız?
Yani abi haklı.
Yani gerek var mıydı?
Ne yapalım? He?
Dedim gerek var mı?
E var tabi canım, bunlar ervasız ne yapacağız biz? Adam bebek olarak mı kalsın ya?
O zaman bunları geri döndürmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor.
Evet, ne yapalım, sırtlayalım mı bunları, alalım mı?
Olur abi olur.
Sırtlayalım.
Alalım abi.
İki tanesi taşıyabilirsin. Valla benim hiç taşıyasım gelmiyordu bebeklere. Çok korkunç gözüküyorlar.
Nereye götür?
Ya biz enayi miyiz ya?
O zaman e, bırakalım bir arabaya.
Tamam, arabaya atlayın. At getirin abi.
Diğerlerini de.
Arabayı sokun. Bebeklere gidiyoruz. Ben neredeyim bu arada? Ha, ters kapıdan geçtim.
Ama Allah.
Arkadaşlar aşırı derecede yani e, korkuyoruz. Biz bunları nasıl getireceğiz hiçbir fikrimiz yok. Artık kitap falan bakmamız lazım. Kitaplığa falan bakmamız lazım. Bunları yere getirecek o e, büyüyü falan bulmamız lazım yani.
Allah. Çekil çekil çekil.
Allah kahretmesin ya. Onu getirmese miydik biz? Bu ne ya?
Altıma s**tim şimdi de.
Allah'ım ya Rabbim. Bunu boş verin ha. Bunu keşke almasaydık. Neyse, e, herkes tamam mı? Herkes yüklediyseniz gidelim abi o zaman. He?
Nasıl sığacağız biz buna?
E, sığarız ya.
Yani yani getireceğiniz arabaya yani bu
Tamam ben bunu aldım.
Tamam. E, kim sürecek?
işte bu sıkıntı abi.
Abla sürsün. Oh.
Ne oluyor?
Sür abla.
Ne oluyor ya?
Oh.
Abi ayıp değil mi sen orada
Abla.
Abi bu adam arabanın içinde mi yapıyor ya?
seyahat ediyorsun ya? Oğlum arabanın dekor lan onları,
Abla.
Oha ya.
dekor ya. Allah'ım ya Rabbim.
Rahatladım abi ya. Allah. İçimde istiyordum. Güzel oldu, güzel oldu.
Dedi sen içimde duracağıma dışımda şey yapayım dedin herhalde, anlamadım.
<laughs> Konser olsun, konser.
<laughs> Allah'ım.
Dışında konser olsun.
Ya şu anda bak bu arkadaşlarımızın halini görüyorsun. Yaptığın şeyler hoş değil. Arkadaşlarımız bebek olmuş yani, ayıptır ya.
Abi bana ne? Sıçmak benim için daha önemli.
Oha ya. Neyse.
Oha ya.
Bir şey demek istemiyorum. Bu arada buraya bir şeyler oldu. Biliyor musunuz bilmiyorum ama bunu lanetli bebekle alakalı olduğu düşünülüyor.
Bu ne lan?
Buraya yeni gelen bir şeyin ama bilemiyorum, daha çözemedim. Ne yapalım, bebekleri nereye götüreceğiz? Ha bize en son şey yapacaktık.
Bilmiyorum.
Büyü arayacaktık. Büyü şeyini arayacaktık. Geri getirme büyüsünü.
Ha, bakalım bir.
O bizim bildiğimiz olan toplu değil, tek kişilik için bir büyüdü. Geçen okuduklarımız. Şuraya park...
Tek tek bakalım mı?
Ha bebekler kalsın abi burada. Ne oluyor abi?
Ama yeter artık ya.
Baran? Vallahi yeter ya. Allah Allah.
Par- pardon abi, pardon abi. <sighs>
Hadi abi ar şey yapın, dağılın. Dağılın, arıyorsunuz.
Bakalım.
Lan bebek düştü lan. Oğlum bebeği nasıl düşürdün?
Abla koyuver ya.
Neyse bırak kalsın orada ya.
Koyuver onu da hemen. Bu ne? Burada kitap var bir tane.
Bu neymiş? Prens ve kedi. Allah.
Bu ne abi? Burada bir şey yazıyor, okuyamıyorum.
Sen okuma yazman yok muydu ya?
E, var.
Ee?
Ee?
Abi vallahi öyle bir patlattım ki yani gözlerim karardı.
Oha ya.
Allah'ım ya Rabbim. Buraya zaten bir koku saldı. İnanılmaz bir koku. Gerçekten dışarıda ee, pırtladın ama bütün her yer kurt oldu yani.
Ne, kitaplar çürüyecek şimdi ya.
Buraya sindi yani.
Bir kitap, bir kitap buldum, şunu bir oku bakayım.
Ne?
Şunu oku, şunu oku. Kitap buldum.
Bakayım ne diyor? Ee, içinde diyor ki ne yazıyor lan? Benim gözler görmüyor. Gel bir okusana. <laughs> Okuyabiliyor musunuz mu siz? Ok o görüyor mu gözler?
Ben okuyamıyorum.
Vallahi benim çok
Benim mi?
Cumali okuyor.
bulanık ya. Oku bakayım.
Cumali.
Ya ne yazıyor pek anlamıyorum ki ben de.
Sen okursun ya sen oğlum on beş dil bilmiyor musun?
Bu doğru. Ben on beş dil, ben bir tane dil biliyorum.
Abi burada yazıyor ki ne var ne yok kitabı. Bu bir psikolojik.
Ne var ne yok mu?
Evet, psikoloji kitabı bu. Oğlum Allah kahretmesin seni ya. Arayın abi, düzgün
Evet.
Oo.
kitap arayın ya.
Hadi bismillah.
Nerede abi bu kitap ya?
Şu... Abi bir tane daha buldum. Şunu da okur musun?
He. Bakayım.
Bu neymiş? Büyülenen memnun, büyülenen memnun. Böyle kitap ismi mi olur lan?
Bu ne?
He?
Ne abi böyle ya?
Lanetli kitaplar.
Allah Allah. Adamın getirdiği kitaba bak ya. Oğlum ışıklar gidiyor.
Aa, şu şuranın arkasında bir kitap var lan.
Iş ışığı ne yaptın ya?
Hadi. Ah, çektim.
Allah.
Çektim çıkardım. Özel koleksiyon herhalde bu.
Oo, bu ne?
Okusanıza ne yazıyor?
Burada diyor ki bu lanetli bebek geçmişi diyor lan.
Ne yazıyor?
Lan bu o kitabı olmasın.
Yani bebek geçmişi mi? Hmm, Bizim lanet bebek mi?
İyi.
Şimdi bir dakika ben bunu bir, bir dakika bir okuyayım.
Bu niye bana geldi?
Ne diyor biliyor musun kitapta? Diyor ki işte lanetli bebek diye bir yıllar önce bir bebek çıkmış.
Ne diyor?
bin dokuz yüz bilmem ne yetmişlerde mi ne? Ee, o zamanlar diyor bu insanlık diyor hiç diyor kimse diyor ciddiye almadı diyor. Herkesin diyor evine girip diyor lanetledi diyor. Aynı diyor bizim gibi yani düşünün. Lanetlenmişler. Ne yazıyor orada tam da göremiyorum ya. Allah sen devam etsene, çok bulanık.
Ne yazıyor? Orada diyor ki bir dakika.
Hı. Ne diyor abi?
Ee, ne diyor? Bir dakika. <clears throat> Bak diyor ki e, eski senelerde e, bir tane genç grup marketten bir bebek satın alıyorlar.
He. Evet.
Hoşlarına gitmiş yani.
He.
Ama e, bebek yeni çıkmış yani. O zamanlar e, moda olmuş galiba. E, yeni şey.
Ee.
Götürmüşler evlerine işte ne bileyim falan filan. E, bebek böyle ondan sonra bebek böyle bebek varken adamlar kendini e, kötü falan hissetmişler. Böyle deş, e, paranormal olaylar falan olmuş.
Ee.
Bebeği geri götürmüşler sonra. Bebeği geri götürdükten sonra eve gelirken bebek e, geri gelmiş.
Allah Allah.
Bak.
Bizim yaşadıklarımız aynı şeyler yani.
Bizim kitabımızı yazmışlar ya.
E bir şey diyeceğim bebeği. Aa bak bir sayfa çevir bakayım bir.
Çevireyim abi. Çevirdim.
Ne yazıyor?
Bak bu sayfada da diyor ki geri e, lanetlenen kişiyi geri getirmek için gerekli olan şeyler bir adet kemik, bir adet balık, bir adet et ve toplamda on iki tane mum gerekliymiş. Oha ya.
Abi siz yaparsınız.
On iki tane mum mu?
Siz siz yaparsınız abi o zaman.
Abi bir şey diyeceğim, biz nereden bulacağız kemiği, eti ya?
Ee, bir şey diyeceğim.
Kemiği. Abi kasap.
E, kitabın olduğu yerden yok değil mi? Bu eşyalar.
Yok abi orada yok.
Ya.
Bence gidip tek tek toplamamız lazım da bir şey
Bakayım.
Ya,
diyeceğim.
Yok. Aa.
Nereden bulacağız? Balığı balığı şeyden almamız lazım.
bilmiyorum ki.
Denizden balığı balı, baran tutup getirsin.
Tamam.
Tamam abi.
Ee, kasaptan da et al gelirken.
Biz de seninle mum almaya gidelim.
Tamam.
Mum nereden bulacağız?
İşte marketten bakacağız muma.
Hmm.
Devam mar markete hiç gitmek istemiyorum ya son olaylardan sonra.
Tamam bakalım. Şu anda bir şey olmaz geç.
Bu araba kalsın burada, biz yürüyerek gidip gelek işte. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. İnşallah geri getireceğiz milleti, bilmiyorum. Ama çok da şey istemiyor mu? Et, balık, kemik. Ne bu böyle on iki tane?
Yani bir şey olmaz buluruz ya.
Sen bak bakayım bir. Oğlum hava da ne kadar karanlık ya.
Mum mum nerede satılabilir ki?
Allah Allah. Bakar mısınız onun karanlığına arkadaşlar? Aşırı karanlık. Buldun mu?
Evet. Bekle alacağım şimdi.
Hemen getir. Aşırı karanlık ya. Baran nerede acaba? İnşallah tutar. Ben Baran'ın o avcı ruhuna güveniyorum ya.
Tamam aldım. Yani.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Allah. <laughs> Kafayı yemiş bu adam gerçekten ya.
Adam motorla geziyor.
Neyse gel gel hadi otele gidelim. Otele bir de dolaşalım. Ben otelde arkadaşlar bir gizemin olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani şüpheli birazcık ama.
Bakalım ya.
Bu şeyi nerede yapalım karışımı? Bebekleri falan oraya oturtmamız gerekiyor çünkü.
Böyle bir büyük bir alan yok mu?
Ay düştüm havuza ya.
Abla geziyor mu ne yapıyor?
Yok havuza düşüyorum da. Bu... Baran!
Abi selamünaleyküm.
Aldın mı balığı?
Aleykümselam da şey yaptın mı, getirdin mi? Hı.
Abi şey, şey diyeceğim ya. Ben tuttum balığı balık ekmek yaptım da yani sorun olur mu?
Nasıl yani?
Evet.
Yanımda mı? Balık yanımda. Ekmeğin arasında.
Tam çıkar onu yeme. Allah Allah. Şimdi sen ne yapacaksın Baran? Getir bütün bebekleri buraya. Biz burayı hazırlayalım.
Tamam abi.
Bütün bebekleri buraya dizeceğiz. Miran, e, dizelim şuraya on iki tane mumu hızlı bir şekilde.
Evet.
Hadi bakalım. Şey, on iki tane mumu nasıl dizeceğiz? bir.
Yuvarlak şeklinde herhalde yani.
Aynen öyle de on iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Getirdi. İçine koyayım mı abla ben
Yedi.
sekiz.
bunları? İçine koyayım mı ben bunları?
sekiz bekle.
Bir doldur biraz.
dokuz, on, on bir.
Alo hop.
Allah bu çok yanlış oldu. on bir, on iki. Bence güzel oldu.
Oldu oldu.
İç, içine koyuyorum içine.
Heh, koy içine.
Bak şu balık, şu balık, şu et.
Tamam. Evet.
Ha şu da kemik.
Kemik. Şimdi bebekleri getirmen lazım.
Kemik.
Bebek getirdin mi? Heh. Getir bir tanesini koy bakayım.
Gel bakayım şöyle. Ecrin gel lan.
Bunu bunu bizim şey yapmamız lazım. Koymamız lazım buraya. Tam ortasına koyacakmışız.
Ee, tek tek mi yapacağız?
Tek tek evet, çünkü kitapta e, tek tek var. Yani inşallah gelir biz. Böyle bir toplu oldu ama bu biraz.
Aldım abi.
E, kitap nerede?
Hadi bismillah.
Kitabı çıkar.
Yanında.
Heh.
Çıkardım.
Oku
Verin.
Oku.
oradaki sözü. <laughs> Ee, oku bakayım ne diyor?
Göremiyorum ki abla, bir sen okumayı denesene.
Ben Miran'a göstereyim, gözleri görmüyor.
<laughs> Tamam dur göstereyim.
<laughs>
Bak bakayım Miran, olsa okuyabilirsin kesin.
Ben mi? Ben ben okuyamam ben.
Görüyor mu?
Ne yazıyor burada böyle ya?
Ya görebiliyorsun sen sanki ya. Allah Allah.
Ben çok şey yapamıyorum. Sen okursun sen. Yarım saat geçti ya.
Bilmiyorum ki.
Hala gözlerin kapkaranlık abi.
Bilmiyorum ki ben okumayı. Gözlerim
Okursun sen hadi.
Allah Allah.
kısılıyor benim. Baksana gözlerim oğlum, gözlerim kısılıyor benim. Ben oku abla sen dene.
Tamam ver, ben okuyacağım, ver ya ver.
Tamam okur ha, ver.
Al abla, al abla.
Okuyorum. <clears throat>
Oku.
Bak abla.
Hunina kunishini kita.
<laughs>
Hoshina. <laughs> Ne gülüyorsun lan? Ahmet ne gülüyorsun lan? Hunina hushileminita. Tusina tusimakinita. Ecrino kolishita.
Abla manita mı diyor?
He?
Sanki manita falan geçti ama.
Yok yok. Onina monikinisika. Oha yanıyor.
Ne dedi? Oh.
Yanıyor.
Bana bağırmasın.
Yanıyor.
Yani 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 yani.
Dur okumaya devam ediyorum. Juno manikunishika.
Devam et.
Dirududududu.
Oo, abla sanki random atıyorsun gibi ama.
Abi sen oku o zaman kolaysa.
Sanki düzeliyor gibi ama.
Allah.
Bilmiyorum ki ben.
Aa bir şeyler oluyor. Aa kutu yanıyor.
Evet.
Kutu yanıyor.
Aa.
Kutuya bakın.
Yan lan. Harla harla harla.
Yel, yerlesenize şöyle bir yerleyin abi.
Ee,
Yalla yalla yalla.
üfle üfle.
<laughs>
Üf
Üfleyin üfle üfle üf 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 üf.
Uf. Uf. Dur yelliyorum yelliyorum.
üf üf
Dur yelleyeyim şöyle.
Yerle yerle.
Yalla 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 yalla.
üf
Yalla.
Aha rengi geldi.
üf.
Bir gözleri gelecek.
Oha. Oha. Şaka mı?
Biraz daha üfleyelim.
Üf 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 üf
Uf. Uf. Uf.
Üf üf.
üf üf.
Uf.
Aa Ecrin.
Oo.
Ecrin. E, E, Ecrin.
Geldi. Oğlum yangını söndür. Yanacak kanser.
Ecrin.
Ne?
Ah. Oğlum yandı lan. Ecrin iyi misin?
Ee, bir şey diyeceğim. Bunların ee,
Söndür söndür.
<clears throat> konuşabiliyor musun?
Allah Allah ben anlamadım arkadaşlar. Bunlar niye gidip gelin gelince konuşamıyorlar? Sesleri mi olmuyor? Ben anlamadım ki.
Hayır. Allah Allah.
Ecrin bize her şeyi anlatman lazım.
E, diğerlerini yapalım o zaman hemen.
Bize her şeyi anlatman lazım. Hadi diğerlerine sıra. Diğerine getirin. Çabuk çabuk çabuk.
Getiriyorum abi.
Abla sanki bir şey yapmak için zorluyordu. Aklım bende ama bedenim başkasında mı?
<clears throat>
Oha ya.
Nasıl yani ya?
Çok ayıp, yakıştıramadım.
Yani bedenini farklı farklı bir şey yönetiyor diyor.
Şöyle şöyle getirdim.
Abi bakar mısın buna?
<clears throat>
Oğlum buna ne oluyor lan?
Yapmamızı istemiyor. Oha.
Değil mi gerçekten ne oluyor ya?
Hadi bakalım.
Oku Baran, oku.
Evet ben gidiyorum abi. Yok ben mi?
Oku oku.
<coughs> Irmak Silalo Irmak o.
Oha, yanacak galiba. Ufak bir tutuşma seziyorum.
Eee, bir şey mi? Sözler değişti sanki ama.
Ya herkes farklı görüyormuş sözleri herhalde. Oha!
Gerçekten.
Yanıyorsun. Çok Aa, çok güçlü.
Yanıyor. Yanıyor.
Çok güçlü sözler.
Ne oluyor ayol? Adam bayıldı.
Sözleri sözleri taşıyamıyorum abi.
Aa bak kutusu gitti. Vallahi kutusu gitti. Bir şey oluyor. Aman Allah'ım. Irmak iyi misin? Irmak?
Sen de
Söndür söndür söndür. Irmak? Aa!
lan
Miran! Miran! Miran nerede?
yine.
A, a, a,
Ah, Miran gitti, inanmıyorum. Ay çıldıracağım arkadaşlar, Miran yok.
abla ben neden buradayım?
Irmak dur şimdi, Miran gitti. Arkadaşlar ilginç bir şekilde şu anda Miran gitti. Ee, videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videomuzun devamını istiyorsanız dediğimiz gibi like'a abone olun arkadaşlar. Hepinizi öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.